Torunlar da burada mı? Torunlar da mermerci olacak.
Bunlar da işte Küçük Selim Kılınç da burada inşallah.
O da mermerci olacak.
Olacak tabii. Baksana şeye yok. Mermere yapışmış.
Evet, başka seçeneği yok Küçük Selim'in. Tabi bunları yapan makinalarda biraz sonra gezeceğiz. Merdivenlere bakarsanız hiç boş kalmıyor. Çok hareketli. Kolay gelsin gençler. Bunun fiyatını öğrenebilir miyiz? otuz beş bin T L. Evet kıymetli iş insanlarımız, sizle şimdi küçük bir gezi yapacağız. Marble'ın ikinci günündeyiz. Ve isterseniz şöyle gezdiğimiz yerde yavaş yavaş hem Marble'daki projeleri gözlemleyelim. Bildiğimiz gibi değişik projesiyle dördüncüsü düzenlenen bu proje dün ödül töreni yapıldı. Bu güzel eserler artık müşterilerini bekliyor. Bunlar öğrencilerimiz, iç mimarlarımız, mimarlarımız tarafından yapılmış aksesuarlar, objeler. Bakın gördüğünüz gibi. Yani doğal taşın hayatımıza girmesi için başlatılan bu proje her yıl geleneksel olarak devam etmekte. Ödül alsın veya almasın, bu yarışmalara giren öğrenci mimar kardeşlerimizin ürünleri buralarda sergilenmektedir. Evet, fuar gerçekten hareketli. Merdivenlere bakarsanız hiç boş kalmıyor. Çok hareketli. Fuarın hareketli olduğu kadarıyla taşların hareketliliği de dikkat çekiyor. Bu standı göstermemiz mümkün olursa gördüğünüz gibi oniksler ışıl ışıl parıldıyor. Müşteriler birbirleriyle konuşuyorlar. Bakın burası da Emmoğlu firması. Taşa değer katan, taşa bir elmas muamelesiyle davranan sanayici ve iş dünyamız makina ve teknolojileriyle işledikleri bu ürünleri tüm dünya pazarlarına ihracat etmekte. Yani sadece bizim ülkemizden blok gittiğini düşünmeyin. Çok güzel bir şekilde de işlenerek de ihracatımız her geçen gün artmakta. Tabi bunları yapan makinalarda biraz sonra gezeceğiz. Bakın şurada Hazmermer'in standında ciddi bir sanat eseri.
Gördüğünüz gibi hareketliliği az çok görebiliyoruz. Bakın içeri ve dışarı. Evet. Müşteriler bir tarafta, aile bir tarafta. Selim Bey, afiyet şeker olsun.
Bey hoş geldiniz.
Şu anda canlı yayındayız. Fuar hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Fuar hakkında.
Evet.
Valla bu işte yirmi yedinci fuarımız gayet iyi ama blok durumları yavaş biraz. İşlenmiş taşlarda talep iyi. Ama e, iki bin on sekiz fuarına göre daha iyi gördüm ben. İnşallah daha iyi olacak. Tabii işlenmiş taşlara çok talep var. Ee, daha ne diyelim işte, herkese, vatana, millete, herkese, sektörümüze faydalı olsun.
Torunlar da burada mı? Torunlar da mermerci olacak.
Bunlar da işte Küçük Selim Kılınç da burada inşallah.
O da mermerci olacak.
O olacak tabii. Baksana to-, şeye yok. Mermere yapışmış.
Evet, başka seçeneği yok Küçük Selim'in. Evet, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Mehmet.
Evet, doğal taş sektörünün bir derya, hazine olduğunu düşünecek olursak biraz sonra Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesinde, yani doğal taş ve mermer sektörünün ilk ana vatanı dediğimiz dünya mermer başkentindeki el sanatı ve işçilik noktasında e, birbirinden kıymetli eserleri ortaya yere koyan birkaç ustamızı ziyaret edeceğiz. İstersen Mertciğim şöyle ürünleri de alırsan, tencere ve kapaktan bakın, arslan, fıskiye. Evet beyefendi, bir bakabilir miyiz? Merhaba. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, İscehisar'dan Salihoğlu Mermer sahibi Abdül Erkan.
Bu ürünler el oyması.
El emeği, e, göz nuru dediğimiz tarzda yaptığımız malzemeler.
Fuara nereden katılıyoruz?
Afyon İscehisar'dan katılıyoruz.
Ee, sizin heykeltıraşlık üzerine falan bir eğitiminiz var mı? Söz.
E, sadece ve sadece doğal olarak anatomiyi beynimizdeki fikirlerimizden üreten, heykeltıraş okulunu okumayan sanatkarlardan bir tanesiyiz.
Esnaf ve zanaat. Yani çok teşekkür ederim.
Rica ederim beyefendi.
Evet, burada gördüğünüz ustaların hemen hemen hepsi kendi el sanatları ve el ürünleriyle. Evet, gördüğünüz gibi Evet, burada da bakın telefonluk, aynı şekilde bunlar tamamen el yapımı, satranç takımları, biblolar. Evet Halil Usta, kolay gelsin. Bakın çeşmemizi de. Fuara nereden katılıyorsunuz?
Afyon İscehisar'dan katılıyoruz.
Evet, bu ürünler el yapımı.
Tamamı el yapımı. E, normalde torna tezgahlarından çıkma bir kısmı, bir kısmı tamamen e, elle yapılan bölümü var.
Sizde bir heykeltıraşlık var mı yoksa e, tamamen babadan?
Şey yapalım. <laughs> Yani e, biz üçüncü kuşağız. E, mermercilik alanında üçüncü kuşağız. E, dedemiz e, bu işe başlamış ocak olarak. Sonra fabrika, e, üçüncü kuşak olarak biz devam ettirmeye çalışıyoruz. Nasip artık bundan sonrası.
Evet, teşekkür ediyoruz. Evet, mermerdeki atık kavramını ortadan kaldıran bu ustalar her türlü mermeri, bloğu, bakın molozu bir sanat eserine dönüştürebiliyor. Tabii siz buradan bir şeye benzetemiyorsunuz. Bir de ön taraftan bakalım neye benziyormuş, bir bakalım. Evet, bir Kızılderili gördüğünüz gibi. Evet, modern sanatı da kullanmışlar. Evet. Şöyle ustamızı da göster. Her ne kadar kendisi mütevazi de olsa elinden çıkan iş bir sanat eseri. Evet, gördüğünüz gibi işçilik arttıkça kıymet de artıyor. Kolay gelsin gençler. Bunun fiyatını öğrenebilir miyiz? otuz beş bin T L. Evet, bu güzel eser otuz beş bin lira gibi. Tabii Avrupalıları düşündüğümüz zaman, euro ve doların değerini düşündüğümüz zaman dünya piyasalarında ne kadar ucuz ama bizim ülkemiz için de bir o kadar pahalı olduğunu düşünüyoruz. Evet, fuarın gördüğünüz gibi yoğunluğu restoranlardan da belli oluyor. Öğle vakti olmamasına rağmen kafeler, restoranlar, oturacak tek bir sandalye bile bulmak çok güç. Evet, gel Sami amca gel. <laughs> Sen, sen evet, duayenlerden birini gezerken yakaladık. Sayın Sami Uysal, Reisoğlu firması. Biz sizi tanıyoruz. Fuarı nasıl buldunuz?
Çok güzel bu sene, iyi. Faydalı ya.
Yurt dışından katılımcı, ziyaretçi nedir?
İyi, iyi, iyi.
Evet, Sami amcamız konuşmayacak. Daha sonra inşallah. Kolay gelsin. Evet, dünya pazarlarında bizi temsil eden C E O'lardan bir tanesiyle de beraberiz. Merhaba.
Hiç bozma, canlı yayındasın.
Merhaba. Me.
Kaçacak bir tarafın da kalmadı. Evet, Tahir Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Tahir Denizli ben. Ee, doğal taş sektöründe hem üretici hem satıcı olarak e, faaliyet gösteriyoruz. Ee, aslen Afyonluyuz.
Misafirlerimiz.
Misafirler Hindistan'dan, Hindistan Delhi şehrinden. Orada e, hem reputasyon olarak hem de iş hacmi olarak gayet saygın insanlar. E, şu anda biz de onlarla sohbet ediyorduk. Yine aynı şekilde firmanın sahipleri kendileri.
Evet Tahir Bey, fuarı nasıl buldunuz?
E, fuarı iyi bulduk. Tabii şu anda katılımcı sayısı geçtiğimiz yıla göre çok daha arttı. Artması e, insanlara bir umut veriyor. Çünkü mermer sektörü gerçekten birçok zorlukla mücadele eden bir sektör. E, ve bu mücadelenin sonunda en azından e, pandeminin yarattığı etkilerde biraz daha hafifletilerek, biraz daha sektörde mobilitenin sağlanmasıyla inşallah daha iyi olacak. Çinliler yok şu anda. O, o anlamda çok e, sektör olarak üzgünüz. E, fakat Hintlerin gelişi, e, kesilmiş pazarında e, tüm dünyadan Türkiye'ye olan e, talebin artması sevindirici gelişmeler.
Evet kıymetli izleyiciler, doğal taş sektörünün arşivini biz tutuyoruz Turkuaz olarak. Tahir Bey de taş kütüphanesi olarak doğal taş sektörünün kütüphanesini oluşturmuş durumda.
Evet.
Hangi taşı ararsanız arayın, kütüphanede bulabilir miyiz?
Aynen öyle. Bizim e, Antalya merkezde yaptığımız projemizde yaklaşık Türkiye'de binin üzerinde mermer ocağının e, numunelerini biz sergiliyoruz, tanıtıyoruz, tüm dünyaya anlatıyoruz. E, İnşallah Türkiye'den de e, hem e, sektörümüzün e, taraflarını hem de e, doğal taş arayan insanları e, oraya muhakkak bekliyoruz. Bir taraftan da bir sosyal sorumluluk projesi, Türkiye'nin yüz akı projesi. İnşallah ülkemize, memleketimize, sektörümüze bir nevi böyle faydamız dokunuyorsa e, ne mutlu bizlere.
Evet, Orta Doğu'yla Avrupa'nın köprüsü ayağındayız. Lojistik firmaları bizde. Tahir Bey de bunları ilk keşfedenlerden bir tanesi. Avrupa bir ayağı Avrupa'da, bir ayağı Asya'da, bir ayağı Orta Doğu'da, bir ayağı da herhalde bundan sonra Afrika'da olacak. Çok teşekkür ederim.
İnşallah gelişen pazarların hepsinde varız. E, Türkiye dünyada mermerin her zaman başkentidir. Başkent olmaya da devam edecektir. O yüzden de sizlere de e, bu o, doğal taş sektörünün bu yolculuğunda verdiğiniz objektif katkılardan dolayı da e, teşekkür ediyoruz.
Bizler teşekkür ediyoruz.